Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerle beraberiz. Recep'in aşağı indik yakalama bölümüne. Buralar değişmiş. Ben en son geldiğimde buralarda yuvalıklar vardı. Reçko burayı baştan yapmış. Çok güzel yapmış. Eline sağlık. Yakalama kuşları da dedim kardeşim. Yani bu 1,5 haftada ne yakaladın? Recep çok kuş yakalıyor arkadaşlar. Hani hafta içi de işinden dolayı çatıya çıkabiliyor. Çok kuş yakalıyor. Şimdi yakaladığı kuşları şöyle size göstereyim. Hikayelerini dinleyelim. Bakalım neler yakalamış. Ben de sizlerle beraber gördüm. Birkaç tanesini de beraber yakaladık herhalde. Aynen, birkaç tanesini hatırlıyorum.
3 tane de yukarıda var.
3-4 tane de yukarıda var. Onları indiremedik. Bantladık, attık yere. Zaten bundan önceki videoda da Bursa'yı gördünüz. Muhteşem bir dönek yakalamışlar arkadaşlar. Kuşa bakar mısın? Keser gibi. Şöyle bir tane filo kuşu yakalamış. Çok güzel. Yavru baktıracağım dedi ona. Karabaskalar var. Baskı ağırlıklı herhalde. Nerede şu?
Baskı çok Mardin var. Kelebek var, dolapçı var.
Çikolata baskı güzel. Çikolata mı arkadaki?
Hangisi?
En arkadaki.
Kara.
Şu.
Çikolata.
Çikolata değil mi? Çok değişik kuşlar yakalamışsın ya. Mardin oyunu mu?
Onlar. Çok güzel ya. Baskı gibi iniyordu. Ulan son anda bir baktım fişeklemeye başladı.
Arkadaşlar Mardin var ya, yay gibi. Nasıl yakaladın Mardin Recep?
Ya yüksekte uçuyordu. Ben Mardin olduğunu anlamadım. Böyle kar, yaboz gibi uçuyordu. Yemliyordum öyle, baktım etrafına dönmeye başladı. Birden böyle bir sıktı top gibi duvara.
Fişekli değil mi?
Fişekledi, inemedi. Sonra bir iki tur daha attı. Yine geldi fişekledi, inemedi. En sonunda bıraktım, ellemedim zaten.
Güzel Mardin'miş ama.
En sonunda ayaklarını açtı. Yan tarafa indi. Yan taraftan da yürüyerek geldi.
Aç. Aç değil mi?
Açlıktan ölmüş abi. Ve çok hafif. Şimdi biraz yemledik, ondan öyle oldu. Ağır.
Sarı kabatıp yakalamışsın.
Hı hı, dişi.
Ne yapacaksın Reçko bunları? Satıyor musun bunları yoksa besleyeceğim, uçuracağım mı?
Abi satıyoruz. Ya isteyen olursa da veriyoruz yani.
Mesela Mardin'e talip çıksa veriyor musun?
Veririm abi. Ne yapayım ya?
Var mı bir bedeli Mardin'in? Söyle kamerada, bana niye el işareti yapıyorsun? Elini kimse görmüyor.
Abi yani 2000 liradan aşağı vermem. Görseler kuşu.
Çakmaklı Mardin'i mi?
Evet.
Bir daha salsana, bir geniş alayım bakayım.
Ya burada anlaşılmaz, uçurmaları lazım.
Şöyle geniş alayım. Biraz görüntü bozuluyor diye geniş almıyorum. Şöyle şuradan alalım bakalım.
Kuş bir de yemiyor.
Bir de şey, öyle bir yem yedik verdik ki. Kuş çok güzel yani.
Yok yok, ben kuşu biliyorum arkadaşlar. Kuş gerçekten güzel. Bunu uçur lan.
Ha?
Bunu...
Yok uçurmam ya.
Ha?
Yakından geldi.
Dur abi.
Ben biliyorsun yakalama kuşu uçurmuyorum pek. Çok nadir mesela 2-3 gün gezen kuşu yakalarsam uçuyorum.
Dolapçılar.
Mesela
Utku da burada. Dolapçılardan var mı dönen?
Var var. Şekeri nefes keser. Şekeri var, mavi var.
Valla güzel kuşlar yakaladım. Filo kuşu çok güzel ya. Benim en çok hoşuma gitti. Gözüme en çok o battı.
Mavi mi?
He, filo kuşu çok gözüme battı.
o beyaz herhalde içeride biriyle eş mi almış, ne almış?
Böyle zaten istemediğin kuş.
Beyaz var mı?
Abi çok güzel uçuyor kuşlar ya. Mardin çok güzel özellikle harbiden.
Mardin'i sen sallamadın Mardin'i.
Mardin'den anlayanlar
Dur bekle. Biraz görüntüyü bozacağım ama az.
beslerler yani.
Arkadaşlar kuş yay gibi uçkun. Bu arada sert de değil kuşlar. Bilginiz olsun. Özellikle Mardin için söylüyorum. Sert de değil.
Değil değil.
Utku da sert de değil mesela. Bir yerden saldığın zaman direkt eve geliyor. Utku ne haber? Dövmeler sahte mi?
Her video öyle diyor. Dövmez.
Oğlum bana soruyorlar her videoda. Utku abinin dövmeleri sahte mi diye. Ben de sana soruyorum karakter. Ne yapayım?
Saçma.
He? Bak bana unutturma. Bir daha söyleyeyim, telefonuna bakacağız. Vodafone'a, tamam mı?
Evet sor Ako.
Kanka anlat ya, ben ne bileyim.
Hikayesini anlat.
Kara döneği nasıl yakaladın mesela? Siyah beyaz dönek var ya şu.
Onu kuşlar lodostu yukarı doğru. Rüzgar.
Hı hı.
Bu aralar biliyorsun kış sezonuna girerken böyle lodos oluyor. Kuşları uçurdum biliyorsun, karma karışık ne olduğu belli değil.
Evet.
Bir baktım içlerinde bir şey dönüyor. Dedim tamam bu dönek, çekildim kenara, kendi direkt yere indi zaten. Aldım. İner inmez yakaladım kanka. Yani hiç bekletmedim yani. Adımını yere bastı, direkt aldım.
Bir de arkadaşlar şöyle bir dipnot daha geçeyim. Bunlar 1,5 abi. Ondan önce de mezatta satıp yem aldığı kuşlar var. Yakalama çaparlar maparlar vardı.
Geçen
Beyaz kelebekler. Onları mezatta verip yem aldığı kuşlarını.
ya bu 1,5 haftada yakaladığımız kuşlar.
Bu 3 haftada Recep yakalamış.
Öyle.
Ya ben sadece hafta sonu çatıya çıkabilirim. Biliyorum, anlatıyorum size her videoda. Bence güzel kuşlar. Ben olsam şu baskaları uçururum biliyor musun? Ya çapar beyaz burada uçmaz ama baskı uçar ya.
Uçurmam abi.
Filo kuşu da uçkuna benziyor. Utku filo kuşunu bir oynasana bakayım uçkun buna. Merak ettim.
Uçkun uçkun.
Ben böyle
Çaparla beyaz dedim bana şey mi abi? At salmaya kalsın dedik.
He.
Sonra dedin garga bunlar.
He.
uçkun lan.
Uçkun uçkun abi, sinekten indi.
Bak ben şahidim. Üstüne çıkartamazlar. Şey.
Çok güzel dönüyor ya.
Bu seni yakaladın değil mi?
Harbi aynen üstüne çıkartamazlar. Sahibi zaten tanıyor bizi.
Utku şu dolapçıyı neye benzetiyorsun şeyin üzerindekine?
Ben benim zannettim, o kuş zannettim.
Ben de o zaman. Sen ona mı baktın kümesteki ipten?
Aynen.
Ben sana dedim.
Kur'an çarpsın.
Belki o da olabilir, bilmiyoruz ki.
Utku görsün mü? O büyük erkekti.
Belki geldi hayvan.
Utku onu biz ne yaptık? Onu da aldın gittin sattın değil mi o kümede? Şerefsiz.
Lodos'ta kaçırdım ya 16-17 tane.
Yok yok, sen geldin aldın onu götürdün. Ben de uçuyordu aldın.
Aynen kaçırdım. Kaçırdım abi.
Aldın. Gördüm Kadir'in orada ben.
Şu neymiş lan? Şunu baksana. Bonjili gibi bir şey var orada. Miskin Miro. Oo, uçko. Reşko bunu nasıl yakaladın?
O da filo. Kümeye girdi içine. Kümenin içine hiç ellemedim, indi. Filo bence ya.
Yapbozun içindeki kuşlara benziyor.
Filo kuşu. Bence filo kuşu abi.
Bence karga ya. Evet, şöyle getir bakayım rengini.
Filo filo.
Filo filo abi, filo gibi uçuyor. Miski. Miski ne diyorlar buna? Miro mu diyorsun? Ne diyorsunuz?
Karga.
Bu?
Şurmalık.
Ha, Yunus geldi.
Merhaba abi.
Bunu Yunus yakaladı abi. Anlatma Yunus.
Güzel ha.
Nasıl yakaladın şunu?
Abi sinekten indi.
Tamam Yunus, teşekkür ederim.
<laughs> Allah razı olsun.
Ya biz senin gelmeni dört gözle bekledik. Kaç tane top?
Abi.
Abi dönek nereden dönek?
Böyle anlatıyorum siyah beyazda kuşların içine girdi.
He doğru.
Aa, demek çok iyi.
Bir dakika bir sayalım bakalım kaç tane. Hadi bir sayalım. 2, 4, 6.
2,
Say bakayım Utku sen.
8, 10,
Doğru say oğlum.
İki tane de orada var.
20 tane.
Niye? Yeter abi.
16, 18, 19, tam 20 tane arkadaşlar.
En güzeli bu ya.
Bir buçuk haftada. Bir buçuk haftada 20 tane abi.
Bu var ya bu. Efsane dönüyor abi. Abi.
Bunu gösterdik ya.
Kral. Vallahi çok güzel dönüyor.
Göster. Kuşun şeyi de masum tipi de çok güzel. Kız olsa kız güzel olurmuş.
Dişi bir de.
Yani harbi kuş çıkartamazlar.
Ben bunları yakalasam var ya, bangoyu uçururum.
Sahibi zaten sıkmış değil.
Bu biraz iyi.
Onu saldık senden de. Yunus sen hepsini kaçırdın ya.
Vallahi.
Ha sal ya.
Oo.
Oo.
O kuş normalde öyle değildi abi. Birkaç gündür yemledi.
Yok alanda alan. Alçak çatı arkadaşlar. Çatı hemen tepemizde.
Bu
Bunu kim yakaladı?
Onu ben yakaladım abi.
Bunu nasıl yakaladın?
güzel ama ya.
Abi ben onu dönerken gördüm sadece. Abi çok kuş var. Seçemiyorum ki hangi birisi.
Bülent Ersoy'a benzemeye mi çalışıyor da?
Çok kuş var.
Bu Kosova'dır da dolapçı ya.
Dönerken görmüşsün ya.
Çok güzel uçuyor abi.
Bu da ayrı bir ses, kuş kanat sesi değil mi?
O iyi dönen kuşlarda oluyor ama genelde.
İnşallah.
Abi bu uçmayan.
Bak.
Kanka baskalar yay gibi ya. Bunları uçur ya.
Bak bu mavi dolapçıda yoktur o ses.
Var aynı ses. O komşuyu rahatsız etmez. Kanat sesi yok.
Ya beyaza bak ya. Bak bak girdi içeri beyaz abi.
Bak gitti.
Girdi mi? Girsin abi, girsin ya.
Girdi abi.
Gir.
Bursa.
Giren girsin. Bursa ne kanki?
Yakalama abi.
Ayağında markalar var.
Bakma kanka yakalayana kadar.
Marka var ya.
Boş ver markayı ya. Tamam Yunus gel. Bırak kuyruğunu koparız.
Tamam.
Tamam gel.
<laughs>
Gel sen gel bu tarafa.
Bak dayı.
Bizden geçmiş ya.
Kuşçuluk nasıl bir şey biliyor musun bak? Kaç tane?
Oğlum sana öğrettikten sonra bizim kuşçuluk bitti.
Arkadaşlar biraz geriden çekemiyorum. Bak görüntü nasıl bozuluyor. Ama isterseniz böyle çekeyim.
Aha bir tanesi intihar etti ya.
Çok kötü bir görüntü oluyor ışıktan dolayı.
Şöyle birebir bilmem ne. Çok anlamam Bursa'dan.
Ben Bursa'yı
Ben Bursa'ya çok gittim abi.
Hayır Bursa'da besleyeceğiz. <laughs> Alakasız.
Karabaş neye benziyor biliyor musun?
Zaten anlattım.
Bir baktım yerde. <laughs> Karabaş.
Kanka onu kim yakaladı?
Ben de öyle bir baktım yerde. Ben yakaladım bir baktım yerde.
Nefes alamıyor zaten.
Abi genelde Recep abi yakalıyor. Ben hafta sonu buradayım.
Sen de benim gibisin ya.
Bitti kuş.
Bitti.
Bugün kaç tane yakaladık?
Bugün 3 tane. Bugün 3 temiz.
Arkadaşlar yani daha önce de yapsaydık, geçen hafta yapsaydık bu videoyu Recep'e söyledim. Kanka dedi. Hiç dedi uğraştırma, tüy oluyor üstüm dedi falan. Bu zamana denk geldi. Bazı kuşları göndermiş. Benim bildiğim çok güzel kuşlar vardı. Çapar vardı, beyaz vardı.
Yak be.
Kırlangıç tipler var.
Kırlangıç tipler vardı. Yakalama. Onları göndermiş.
Sattık.
Satmış kuşlara. Yukarıda da baktım şimdi yukarıya da bir dünya yemiyormuş. Yakalama kuş güzel oluyor. Ha, bu arada bir dünyada kaçıyor arkadaşlar. Şimdi bu kuşları görüp de milletin kuşunu yakaladım demeyin. Bir dünyada kaçan var bizden. Biz gidene hiç bakmıyoruz. Giden güle güle.
Ya zaten
Yakalayan da güle güle beslesin, satsın, hayırlı uğurlu olsun.
şöyle bir durum var. Ben zaten iyi kuş değilse ben yukarı atıyorum. Uçuruyorum. Gider zaten gitsin diye uçuruyorum ya.
Ya aynen öyle. Utku sen ne diyor uçuruyorsun?
Gitsin diye uçuruyorum. Ne yapacağım?
Şimdi abi.
Tamam Utku. Teşekkür ederim sana.
Bana bunları ver. Ertesi gün sağlarım.
Yanlış anlama, bir şey soracağım. Dövmelerin gerçek mi? Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Hazine burada. Bunlar da %80'i %90'ı satılacak. Ulaşabilirsiniz. Reşko burada hangileri satılacak lan? Belki isteyenler olur kanki.
Abi Mardin'i veririz.
Arkadaşlar Mardin'i Recep yakalamış. Mardin sinekten sıkıyor. Kuş çok güzel bir kuş. Reşko bir kuşu boşa övmez. Bize, yani sadece burada videoda değil, bize yakaladığı zaman da beni arayıp özellikle övüp telefonu öyle kapattı yani. Övdü kapattı. Başka hangisini vereceksin?
Abi veririz. Hangisini istiyorlar? Sorun yok.
Filo?
Onu istemesinler, onu vermem.
Filo?
Şekeri. Filoyu da vermem abi ben onu.
Filo
Şekeri vermem.
Uçuracağım onu.
yavru mu baktıracaksın? Uçuracaksın.
Uçuracağım abi ben onu.
Tamam.
Aynen.
Başka? Kırmızı dönek?
Gider.
O Yunus ne diyorsun?
Gider, her türlü gider.
Kırmızı dönek veriliyor. Mardin veriliyor. Bazı kuşları kendilerine ayıracaklar arkadaşlar.
Kelebek.
Beyaz kelebek.
Kalır o.
Tip.
Tüp de kalır.
O acı hangisi gidecek? Onu söyle direkt eleyelim.
Geri kalanı gider abi.
Abi bak tip beyaz kelebek tip filo. Bir de şu dönek var ya onu vermem abi.
Onun haricinde hepsi satılık.
4 tane geri kalan hepsini veririm.
Baskalar satılık.
Evet abi.
Bari şey yapalım ya. Madem böyle şey yaptık. Baskaları tane kaçtan vereceksiniz? Hepsi güzel baska ben gördüğüm kadarıyla.
Vallahi Yunus söylesin bana.
Yani belki alıcı çıkar. Adam uçurmak ister.
Kaç tane baskı var?
Baskıcı olacak.
Ha, çıkarsa bakarız abi.
Ama söyle ona göre çıkar bence. Fiyat.
6.
Şu anda herkes pür dikkat fiyata odaklandı. Ben sana.
Puan mı? Puan mı diyorsun şimdi?
Abi şimdi şu anda bu fazla değil ki.
Puan mı?
Bir hafta sonra bunlardan bir tane kaldı.
Arkadaşlar baskaları şöyle diyelim. Biz bugün pazara gittik Recep'le. Baskaları 500 lira diyorlar değil mi? Yani 400.
400-500 arası.
Ve biz 400 uygun mu? İyi mi?
Veririz ya.
Baskalar 400 liradan veriliyor. Mardin Recep zaten söyledi. 2000 liradan aşağı vermem, ben onu besleyeceğim zaten diyor. Alan da almak isteyen de bizle iletişime geçebilir.
İsteyen olursa 2000 lira.
Yoruma yazabilir. Instagram'dan bana ulaşabilir.
Mardin gerçekten güzel Apo bak. Bir sıkıyor var ya ben.
Biliyorum biliyorum sen. Arkadaşlar Mardin sert değil bu arada, uçkun.
Uçkun ama bir sıkıyor var ya felaket.
Baskalara 400 dedik. Tip satılık değil dedik. Filo değil. Dolapçılara ne diyorsunuz tane?
Şunu ben alayım abi. Şunu.
Onu hayır ya. O.
Bu hiç iyi olmadı ya. Bunu ben kendim besleyeceğim.
Tamam onu sen besle.
Gerisi.
Neyse buradan baktınız hoşunuza giden kuş varsa yazın. Satılık ya da değil biz size söyleriz. Belki olur böyle. Ben de böyle video izlerken
Dolapçının döneni ölüsü 1000.
yakalama kuşları görüyorum. Böyle acaba diyorum içinden şunu alabilir miyim diyorum.
Ako bugün gördün abi pazarda. 500 liradan aşağı dolapçı yok.
Evet arkadaşlar bugün pazardaydık.
Hem aşağı yok bir de dönüyor dönmüyor bilmiyorum.
400, 450, 500 liradan aşağı kuş yok ya pazarda. Baskaları aldık. Biz de aldık bugün. 500 liradan baskı aldık. 400 liradan dolapçı aldık. Hani şey kuş yok. Bu para muhabbeti yani bu kuşları satma muhabbeti de şöyle çıktı. Ben de böyle yakalama kuşu paylaşanlarda arada beğendiklerim oluyor. Aa bu kuş bende olsa diyorum. Sizin de aklınız kalmasın. Belki hoşunuza gider. Ya illa da satmak zorundayız. Bunları her türlü iletiriz. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.